Bir A sınıfı geometri dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Koniklere devam ediyoruz. Bu ikinci dersimiz. Eğer dış merkezli 0 ile 1 aralığındaysa oluşan konik elipstir. Şöyle ki burada arkadaşlar buraya x, buraya y desem x bölü y basit kesir olacak. Hani e eşittir x bölü y derken 0 küçük x bölü y küçük 1 demek payı paydasından küçük demek. Hatırladınız mı? Rasyonel sayılarla düşünün. Demek ki x y'den küçükse bu elips oluşturuyor. Ve burada dikkat ederseniz elipsin iki tane odağı var. Görüyor musunuz? İki tane odağı var. F1 ve F2 diye odağı var. L1 ve L2'lere doğrultmanları deniyor. Burası x iken burası da x'tir. Burası y iken burası da y'dir arkadaşlar. Dikkat edin. Hakikaten şurası mesela K iken burası P'dir. K bölü P de K bölü P dahi 0 ile 1 aralığındadır arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Burada F1 ve F2 odakları, L1 ve L2 doğrultmanları E küçük 1'dir. Bu durumda konik elips olur. Konik üzerinde alınan bir noktanın koniğin odağına uzaklığı doğrultmanına uzaklığından küçük olursa konik elipstir. Bak bunu şöyle düşünün. Mesela PF uzunluğu küçük PM uzunluğuysa buna elips denir. Şimdi böyle bakalım yavru ceylanlar. Bakın şöyle gösterelim.
Burası X, burası Y demiştik. Hatırlıyor musunuz? Burası X, burası Y.
Bir düşünün. X büyük Y'den. Doğru mu? Eğer X Y'den büyükse arkadaşlar X bölü Y eğer X Y'den büyükse bu büyük 1'dir arkadaşlar. Hani düşün. Mesela 3'e 2 mesela 6'ya 4 mesela. Bunlar hep birden büyüktür. Öyle kodlayın. Şimdi buraya kadar tamam. Bunları bir okuyalım. F1 ve F2 hiperbolün odaklarıdır. Tamam.
E büyük 1'dir. Bu durumda hiperbol olur. Konik üzerinde alınan bir noktanın koniğin odağına uzaklığı doğrultmanına uzaklığından büyük olursa o konik hiperbol olur. Yani x bölü y büyük 1 ise ona biz hiperbol diyeceğiz arkadaşlar. Bir örnek var burada. Dış merkezli E olan konik parabol olduğuna göre K kaçtır? Bu parabol ise bu 1'e mi eşit? Demek ki K 4'müş arkadaşlar. Bu kadar.